Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size kıymalı balkabağı kavurması yapıyorum. Malzemeleri sayayım, hemen yapmaya geçelim. 1 kilo balkabağı küçük küçük kestim. 300 gram kıyma, 1 çay bardağı yakın sıvı yağ, 2 çorba kaşığı salça, 1 büyük boy soğan, 3 büyük diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tepeleme çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yapmaya geçelim. Öncelikle soğan doğrayalım. Sarımsak doğrayalım. Pilavlık tencere ocağa alalım. Ocağı açalım. Tencereye sıvı yağ ekleyelim. Kızmasını bekleyelim. Yağ kızdı, soğan ekleyelim. Karıştıralım. Soğan iyice kavuralım. Soğan kavurdum, salça ekliyorum. Karıştıralım. Soğan salçayla da kavuralım. Sarımsak ekledim. Sarımsağı da 2-3 dakika kavuruyorum. Sarımsağın koku çıkınca kıyma ekliyorum. Kıymayı iyice kavuruyorum. Arkadaşlar kesinlikle denemelisiniz. Çok güzel oluyor. Kıyma kavurdum. Balkabağı ekliyorum. Hem ekliyorum hem karıştırıyorum. Baharat ekleyelim. Karabiber, tuz, pul biber. Karıştıralım. 2 su bardağı su ekleyelim.
Tekrar karıştıralım. Kapağı kapatalım. Orta ateşte 30-35 dakika pişirelim. Ara ara karıştıralım. Yemeğe bakalım nasıl. Şöyle. Bakalım yemeğe. Karıştıralım. Pişmiş. Şimdi servis yapalım. Çok güzel kokuyor. Şöyle arkadaşlar bakın. Çok güzel görünüyor. Afiyet olsun.